2011-2012 eğitim öğretim yılının yarı yıl tatiline girmesi nedeniyle erkek ve kız yetiştirme yurdunda da karne heyecanı yaşandı.
Tebrik ediyorum ya. Maşallah. Tebrik ediyorum. Bunları da sen ver bakayım. Başka arkadaşımız kaldı mı? He? Müdür hanım.
Karne töreni öncesi Kütahya Valisi Kenan Çiftçi ve Kütahya protokolü öğrencilerle kahvaltı yaptı. Kahvaltıdan sonra Kütahya Valisi Kenan Çiftçi ve protokol üyeleri öğrencilere karnelerini dağıttı ve hediyelerini verdi.
Bu da senin hediyen bakalım. Hadi bakalım.
Kütahya Valisi Kenan Çiftçi burada yaptığı açıklamada yurtlarda kalan öğrencilerin eğitimlerindeki başarılarının her geçen yıl arttığını söyledi. Yetiştirme yurtlarında kalan öğrencilerin motivasyonunu arttırmak için bu töreni geleneksel hale getireceklerini söyleyen Vali Çiftçi, yurtlarda kalan çocuklarımızı 15 tatilde gezi programı düzenleyeceğiz dedi.
Benim 4 tane çocuğum var. Çocukların karne günü geldiğinde karnelerini babalarına göstermek, annelerine göstermek ve onlar da hakikaten bunların takdir edilmesini arzu ederler. Bu çocuklar hem kızlarımız hem erkek çocuklarımız bizim evlatlarımız. O yüzden biz bunlara karnelerini ve hediyelerini onların babaları gibi, anneleri gibi vermeyi arzu ettik. Onlarla o duygusal anı yaşamayı arzu ettik. Hakikaten ben işin açıkçası çok mütehassıs oldum. Yani çok duygulandım. İnşallah bunu bundan sonra da devam ettireceğim. Ayrıca bu çocuklarımıza 15 tatilde Bursa, Antalya ve Kütahya'nın farklı yerlerine geziler de düzenledik. Bunlara hiçbir eksikliği hissettirmeyeceğiz.